Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şampiyonluk mücadelesini oynayacağız Brawl Stars'ta. Haydi o zaman maça başlayalım. Arkadaşlar maç başladı. Yanıma Shelly ve Frank geldi. Ben Cin aldım. Bakalım Cin'le nasıl bir performans yapacağım. Oradan Cin'i öldürdüm. Diğer Cin'i. B'yi de öldürdüm. Orada B'nin güçlü vuruşuyla öldüm. Arkadaşlar biraz zorlu bir şey. Hadi be, Spike çekemedim arkadaşlar. Ve rakip takımdaki Cin öldü. Gitme Shelly. Ve ilk maçı yeniyoruz arkadaşlar. İlk oyuncu Frank oldu. İlk maçtan zaferimizi aldık. Ve 300'de jeton geldi. Bu güzel oldu. Belki biriktirip şu mega kutulardan birini açabilirim. Mesela 500 daha kazansam bu tek mega kutuyu açabilirim. 2000 daha kazansam çift mega kutuyu açabilirim. Güzel oldu. O. Ben de merak ettim ilk nasıl oldu, kutular kalktı. Normalde bildiğiniz gibi jeton veriyordu ilk kutu açmak için. Tabii kutular kalktığı için, sadece Brawl Pass'ten verdiği için artık merak ettim nasıl olacak diye yıldız jetonu verdi. Güzel oldu bu yıldız jetonu. Ama tren geliyor.
Ve öldük. Sanırım bu maç kaybedeceğiz. Çünkü yanındaki arkadaşlar baya kötü. Leon ölmedi. Ama biz öldük. Jackie de sanırım oyunda değil. Oha arkadaşlar, gördünüz mü? Leon tam ultisiyle bize geliyordu. Tren onu öldürdü. Hayır. Öldüm arkadaşlar. Ve kırmızı takım için geri sayım verdi. Jackie oynamıyor ya. Oynasa güzel oynarım. Lan çok kötü yere gitti. Ve ilk kaybedişimiz oldu. Daha 3 kere daha kaybetme hakkımız var. Ve bakalım buradan büyük kutuyu açıyoruz. Büyük kutuyu açtık ve hiçbir şey çıkmadı tabii ki. Supercell verir mi? Vermez. Karakter. Ve hadi bakalım. Üçüncü maçımıza girdik. Bakalım şimdi Colt ve Frank nasıl bir katkı sağlayacak bize. Aksesuara bastım son anda. Onunla kaçtım da sanırım bu maçta kaybedeceğiz. Öldüm ya, orada Jesse'yi çeksem. Ölmüştür Jesse. Hadi hadi hadi. Şüphem öldü sanırım. Ölmedi ya. Çok kötü adamlar geliyor yanıma.
Tren gelmiş. Görmedim. Ve ikinci maç tamam gidiyor. İkinci maçta ne gidiyor? 880 de onun bir yükü var zaten. Bitti. Gitti. Evet arkadaşlar. Ama iki kişi geldi. Onlarla şimdi girdik. Brock, Ames ve Cin üçlüsü. Şu an güzel. Çıkamıyorlar kendi şeylerinden. Öldük hepimiz. Burak da sanırım ölecek. Tren geldi. Geri attı ya. Oo, Rosa öldü ama tren yine yapacağını yaptı. Ve tren çarptı. Ve Brock güzel aksesuar kullandı ama Barley öldü orada. Şu an maç idareli gidiyor. Rosa'yı da öldürdük. Brock ölse hepsi bitecek de. Brock ölmüyor bir türlü. Tamam, Rosa öldü. Rosa gelip gidip ölüyor. Hadi be. Tam Brock'u çekmiştim. Gel, gelebilse buraya. Oo, Brock öldü. Elmaslarını aldım, kaçtım. Öldüm orada. Ve Ames 11 elmas oldu. Ve maç bitti arkadaşlar. Dördüncü maçımız bitti. İkinci zaferimizi aldık. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Karakter değiştirdi. Emz Penny'yi aldı. Bakalım. Tren ve öldük. Treni çok kötü yerlerde veriyor be. Tam öldürme anında. Ve bizim adam öldü. Tamam, onun elmaslarını aldım. Buradan tren geçerken aldım elmasları. Ve kaçtım. Oo. Ölüyordum. Tamam. Tüh. Bunu çekecektim, çekemedim. Ve bizim herkes öldü bizden. Hayır. Ölmedim arkadaşlar, ölmedim ama öldüm şimdi. Ve bizim adamlar da öldü. Geri sayım sardı. Öldü orada birileri. 7 elmas oldu. Ve orada. Ve bu da öldü. Arkadaşlar neler oluyor? Ve üçüncü maçta bitti arkadaşlar. Adamların sonunda dalga geçti galiba. Ve 400 yıldız puanı geldi. Evet arkadaşlar, savaş topundaki ilk maçımıza girdik. Jackie, Poco ve Emz üçlüsü. Girdik maça, bakalım. Savaş topundaki ilk maçta ne yapabileceğiz? Shelly varmış burada. Görmedik onu. Shelly'yi öldürdü bizim Emz. Yavaşsa savaş hızlı gücünü seçmiş Shelly. Ultisini vurursa bizi yavaşlatabilir ve adamlar defansa kadar çekildi. Buradan Shelly bir çılgınlık yapıp gelir mi diye.
Ve arkadaşlar, ilk gol geldi. İlk gol geldi.
You broke my guitar.
Savaş topundaki. Ve öldü hepsi. Burada Jackie'ye bir pas. Ve arkadaşlar, ilk maçı yendik savaş topundaki. Ve arkadaşlar, ikinci maça da başladık. Savaş topundaki ikinci maçımız.
Let's get this party started.
Toplamda 5. 7. maçımız oluyor. İlk maçı rahatça almıştık. Savaş topundaki ilk maçı. Bakalım bu maçta ne? El Primo öldü. Ve arkadaşlar, ilk gol geldi. İlk gol geldi.
Let's rock.
Erken geldi ilk gol. Arkadaşlar, şu an süper ilerliyoruz. Ve mükemmel bir adam gol atıyor. Jackie mükemmel gol attı. Ve arkadaşlar, savaş topundaki 3. maçımız da başladı. Şu an savaş topunda 2'de 2 yaptık.
Let's get this party started.
Rakipte Poco ve Emz var. Aksesuarım bak. Ama öldüm ve adamlar gol ve gol attılar. Savaş topundaki ilk golümüzü yedik.
Give me a beat.
Ya hayır ya, yanlışlıkla ultim boşa gitti. Öldüm arkadaşlar. Adamlar sanırım ilk mağlubiyetimizi alacağız savaş topundaki. Öyle gözüküyor şu anlık. Ve gol yiyeceğiz mi? Güzel aksesuarlar ama savaş topundaki ilk mağlubiyetimizi aldık arkadaşlar. İlk yenilgimizi aldık.
Evet arkadaşlar. Eğer bu maçı yenersek savaş topundaki son maçımız oluyor.
I'm only here for the trophies.
Eğer kaybedersek de turnuvadan eleniyoruz.
Countdown.
Böyle aim aldım ben. Karakter değişikliği yaptık biraz.
Detox. I won't like your next post.
Ve hayır, Tara ölme. Tara ölme. Dedik ve gol yedik. Arkadaşlar çok.
They say she's too wrapped up in herself. <laughs> Hashtag haters.
Hayır ya. Ve hadi. Ve gol geldi arkadaşlar. Snow attı golü, 1-1 oldu.
Totally not getting Someone here follow me?
Bravo.
Try my new perfume.
Frank ultisi. Orada öldük. Öldüm. Şu an işimiz çok zor.
I'm only here for the trophies.
Ve arkadaşlar girmedi ya. Hayır ya. Girmedi artık. Bundan sonra işimiz çok zor.
I'm so overpowered. Above them.
İşimiz çok zor.
Try my new perfume.
Kaleyi full kırdı Frank. Seviyesini açtı iyice. Ama elimizden geleni yapıyoruz yine de tabii. Ve gol yedik. Golü yedik arkadaşlar. Sanırım turnuvadan elendik. Evet. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Videoyu sevdiyseniz like atabilirsiniz. Kanalı seviyorsanız abone olabilirsiniz. Ve istediğiniz oyunlar da varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.